Türkiye'nin yakın tarihinde gözden kaçmış ya da unutulmuş olayların e, olayları hazırlayıp sunduğumuz eski defterler gelecek ekrana.
Başbakan'a suikast yapılacaktı. Suikast timi İstanbul'daydı. Zaten kırılgan durumdaki siyaset kurumu bunu kaldıramazdı. Güvenlik noktaları kurmak çözüm değildi. Şehrin topyekün aranması gerekiyordu. Bulamazsak skandal olur ikazına o zaman biz de tatbikat deriz dendi. İşte size Türkiye'nin en az bilinen on beş saati. O gün doğacak çocuklara konulacak isim de öneren takvim yaprağı yirmi üç Ocak bin dokuz yüz yetmiş ikiyi gösteriyordu. Gece üçtü. Güneşin doğmasına dört saatten fazla vardı. Gecenin sessizliğini askerlerin postalları bozuyordu. Sıkı yönetim yıllarıydı. on iki Mart muhtırasının üzerinden daha bir yıl bile geçmemişti. Asker kökenli Cumhurbaşkanına dokunmayıp sivil hükümeti yıkan ordu o gecede ayaktaydı. Önce mesaiye hazırlanan fırıncılar, sonra dolmuşçular fark etti anormalliği. Sokaktaki askerlerce evlerine döndürüldüler. Birkaç saat sonra da radyo yayınları başladı. O gün sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Duyan darbe oluyor sandı ama o yasak sadece İstanbul'da vardı. Neler oluyor sorusunun cevabı hazırlanan yüzeysel metinlerle veriliyordu. otuz altı milyonluk Türkiye halkının üç milyondan fazlasının yaşadığı İstanbul'da tatbikat vardı. Sıkı Yönetim Komutanlığı savaş halinde cephe gerisine sızan ve gerilla savaşı yapacak düşmanı arama, bulma ve etkisiz hale getirme tatbikatı yapıyordu. Hem de yaklaşık seksen beş bin asker, polis ve bekçiyle. Tatbikatın ismi de vardı. Fırtına bir. Tatbikat gereği sadece tüm ilçeler veya mahalleler değil, tüm sokaklar hatta evler aranacaktı. Bir tatbikat için çok fazla detay yok muydu? Yoksa bu bir tatbikat değil miydi? Acaba devlet aklı bir operasyon mu yapıyordu? Her şey Genelkurmay Başkanlığı'na gelen bir istihbaratla başladı. O olağanüstü günden dört gün önce yirmi Ocak bin dokuz yüz yetmiş iki günü Genelkurmay Başkanlığı'na bir istihbarat geldi. Başbakan Nihat Erim'e suikast düzenlenecekti. İstanbul'da hazırlığını tamamlamış bir tim vardı. Suikast uzun mesafeden dürbünlü tüfekle yapılacaktı. Marjinal sol grup kılıfındaki suikast timi dış desteğe de sahipti. Şüpheler, Soğuk Savaş'ta yalnız kalmak istemeyen ve Ankara'da kendine yakın bir başbakan arayan Sovyetler Birliği'ne çevrildi. Peki Başbakan Nihat Erim neden hedefteydi? O günlerden sekiz yıl sonra yine suikast sonucu ölecek olan Nihat Erim on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasından sonra bağımsız gözükmesi için C H P'den istifa ettirilmiş ve solcu başbakan umuduyla atanmıştı. Çünkü o dönem komuta kademesinde sol eğilimli komutanlar çoğunluktaydı. Ama Erim görevi boyunca balyoz gibi silahlı sol örgütlere yönelik operasyonlara imza atmış, hatta bu yüzden de Balyoz Nihat olarak anılmıştı. Birilerine göre istenildiği kadar solcu olmayan başbakan Paris öncesi ortadan kaldırılmalıydı. Ama zaten yeni yeni tansiyonun düştüğü Türkiye bunu kaldıramazdı.
İşte bu yüzden Genelkurmay karargahı karıştı. Hemen Başbakanlığa haber gönderildi. Nihat Erim resmi gezi için Fransa'ya gidecekti. İsterseniz iptal edebilirim dedi. Hayır, siz yurt dışında olursanız işimiz daha kolay olur yanıtını aldı. İstanbul Sıkı Yönetim Komutanı Orgeneral Faik Türün acil olarak Ankara'ya çağrıldı. Her mahalleye güvenlik noktaları kuralım önerisi tim kendini dondurur denilerek reddedildi. Suikastçılar hemen ve sağ yakalanmalı, varsa diğer hücrelere de ulaşılmalıydı. İstanbul haritası masaya kondu. Şehri topyekün aramak gerekiyordu. Herkes bir günden fazla sürerse hayat felce uğrar fikrindeydi. Timi bulamazsak bu skandal olur ikazına biz de tatbikat diyelim cevabı geldi. İsmine bu yüzden de Fırtına bir denmişti. İlk aramada suikastçıların bulunmaması ihtimaline karşı iki ya da üçüncü faaliyette yapılacaktı. Plan olgunlaştı. İstanbul'da altmış bin asker ve polis vardı. Yetmez diyen Türün Paşa'ya yirmi beş bin asker de diğer şehirlerden yollayacağız dendi. Öncesinde hiçbir duyuru yapılmamalıydı. Sızıntıdan korkuldu. Polis bile aramayı son gece öğrenecekti. bin dokuz yüz yetmiş ikinin yirmi üçüncü günüydü. Gece üçte operasyon başladı. Şehrin giriş çıkışları kapatıldı. Her sokağın başına askeri araç çekildi. O dönem on beş ilçeli İstanbul beş sahaya ayrıldı. Arananların telsizlere sızma ihtimaline karşı beş sahaya da kod isim verildi. İstanbul bir günlüğüne Kaplan, Kartal, Derya, Bozkurt, Yeşilada'ydı. Gün ağarınca operasyona helikopterler de katıldı. Yaklaşık seksen beş bin asker, polis, bekçi. Ellerinde harita ve ikametgah belgeleriyle kapı kapı dolaştı. Orman, mezarlık ve çatılar öncelikliydi. iki yüz altmış sekiz bin sekiz yüz on bina ve beş yüz on iki bin altı yüz kırk üç daire didik didik arandı. Mutfak, yatak odası, tuvalet ve banyolara girildi. Bir yaşlı kadın, teknede çamaşır yıkıyordum, onun içine bile baktılar diyecekti. Halk şaşkın ve biraz da endişeliydi. Vitrin ve gardıroplar özenle tarandı. Bazı evlerin radyo duyuruları başladıktan sonra alelacele terk edildiği görüldü. Gazetecilerin operasyonun her adımını izlemesine izin verildi. Mahir Çayan ve arkadaşlarını arıyoruz bilgisi de kontrollü sızdırıldı. Suikast timinin rahatlaması ve kaçmaması amaçlandı. Maalesef tabanca ve makineli tüfekler bulmaya alışmış güvenlik güçleri iki adet uzun menzile sahip dürbünlü tüfek, üç adet dinamit lokumu ve yedi mayın arama dedektörü bulduğunda bu aramanın diğerlerinden farklı olduğunu anlamıştı. Yaklaşık altmış kişi gözaltına alındı. Beşinin dışında hiçbirinin bilgisi paylaşılmadı. on beş saat süren sokağa çıkma yasağında bile iki trafik kazası olmuştu. Saat on sekizde tatbikatın bittiği açıklandı. Başbakan Nihat Erim ülkeye döndüğünde operasyonun tüm detayları anlatıldı. Suikast timinin yakalandığı, sorgulandığı ve Türkiye'deki amirlerinin deşifre edildiği Ankara kulislerindeki fısıltılardı. Ancak sonrasında Fırtına iki tatbikatının yapılmaması istenen hedefe ulaşıldığını düşündürdü.